Downtown baby.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle arkadaşlar 2000 nakide nasıl çar dizilir videosu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 2000 TL nakit çektim arkadaşlar. 5 TL oluyor. Arkadaşlar bunu K paketinden, ay ne K ne lan? K paketinden neler alabileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar K paketinde şöyle 500 nakite bir şeyler var. Ben bunları alacağım arkadaşlar. Geri nakiti de altta yorumlar kısmına isminizi yazarsınız. SD göndereceğim arkadaşlar kutu olarak. Ne kalırsa artık. Şu an arkadaşlar böyle bir şey alalım. Bunu böyle alalım. Tamam. Alındı. Daha bir şey var mı bakalım. Zaten bunlara para. Arkadaşlar evet, 1500 nakite sizlere yani hediye göndereceğim arkadaşlar. Altta yorumlar kısmına beğenip ve paylaşıp isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, envanterimize gelmiş. Bakalım. Evet, şunları da kullanalım hatta biz. Evet. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar bize gelen kutular şöyle. Bu, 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 bu. Bunu biz aldık. İlk hangisinden başlayalım? Kullanma diyelim biz. Bunu açalım hemen bir bakalım ne çıkacak. Bundan da arkadaşlar süre çıkıyor. Bana çıktı. Evet, 15 günlük matbaa kırmızısı çıkardık. Güzel. İlkten neyle başlayalım? İlk de şununla başlayalım biz. Kız, hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Oo, 60 günlük full moon. Güzel. Aslında güzel. Bende vardı ama güzel. Şimdi de neydi ama? Şimdi kurt parasından yok. Kurt parasından başlayalım aynen. 500 şansımıza. Oha. Abi niye bu 500 bizi... Ha, oh be. Ben 500 bir daha geldi sandım. Ana. Tövbe tövbe. Bu ne abi? Abi dalga mı geçiyorsun Wolfteam ya? Bu ne ya? Abi bu ne? Sen ciddi misin ya? Abi bak arkadaşlar size yemin ediyorum. Tek 500 çıktı ya. Ya yemin ediyorum. Aha şimdi 3000 çıktı hediye olarak. Abi ya 10 tane kutu açıyoruz, 7'si 500 çıkıyor ya. Joygam şunu düzelt Allah aşkına. Şans kutusuna geçelim. Arkadaşlar dediğim gibi hediye göndereceğim, yalanım yoktur arkadaşlar. Gerçekten göndereceğim, isimlerinizi alacağım ve beğeni, like atarsanız arkadaşlar. Şans kutusundan da yine çok kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar. Hadi be abi, çar dizimine geçiyoruz burada, hadi artık ya. Buraya şans kutusunu koymasaydınız daha iyi olurdu aslında ya.
Şimdi biz kötüleri bir kullanalım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Abi platinden daha iyi şeyler çıkıyor ya. Hızlı gelişim. Lan bir günlük nedir be? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Arkadaşlar bugün yarı kesilmiş videonun yarısını öbür tarafını çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sesim öyle robot gibi geliyor olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar en son kutularımızı açmıştık arkadaşlar. Şunlar çıkmıştı arkadaşlar böyle. K paketinden açtığımız kutulardan bunlar çıkıyordu. Ben hepsini tamamladım arkadaşlar, böyle çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunlar çıktı arkadaşlar, 90.000. Bunlar böyle böyle çıktı arkadaşlar. Bir de bu çıktı arkadaşlar güçten de. Bu kadar. Bir de arkadaşlar hızlandırma paketi çıkmıştı. Genel kutusundan arkadaşlar. Ama onu göremiyorum arkadaşlar şu an nerede olduğunu. O nereye gittiğini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu an anlamadım ama. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun devamı için böyle arkadaşlar video çekiyorum. Şimdi bunlarla arkadaşlar açacağız, bunları bir kullanalım. Kaç liramız olacak falan bakalım. 96.000 mi oldu? Kaç oldu? Altına çok ihtiyacım vardı arkadaşlar, dediğim gibi sizlere. Arkadaşlar cidden çok iyi oldu ya altın. Altın felaket ya altın. Arkadaşlar altın gerçekten çok iyi oldu ya. Abi arkadaşlar bir de şunlar böyle çıkmıştı. Bunları bir kullanalım biz. Şunları dönüştürelim. Bir KP veriyor zaten, bunu kullan. İyileri kullanıyorum arkadaşlar. Kötüleri atıyorum. Bunları bir bu kullan, bunları bir at gitsin. Arkadaşlar bunları zaten dönüşte 2500 veriyormuş lan, bak iyi verdi ha. 100 KP iyi değil, lanet olsun. Bunu bir kullanalım. Bunlar lazım. Dönüştür bunu. Hadi lan oğlum, verdiğin KP'ye tövbe tövbe. Aa, bunu kullanacağım lan. Bunu güzel bak. Bunu da kullanalım. Bunu da kullan. Bunu anasını satayım ya. Evrim geçirmiş silah anasını satayım. Bu ne ya? Dönüştür gitsin ya. Abi cidden güzel KP veriyor arkadaşlar. 100.000 KP'mize ulaştı zaten. Şu setlilere dönüştürüyoruz ama kötü oldu yani. Arkadaşlar sandıktan açtığım sandıklardan arkadaşlar hep kurt parası şeyinden, K paketinden kurt parası kutusu çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ediyorum 3000 şeyle bir 2000 vermişti arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 7 bak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ya onundan da arkadaşlar şey çıkmış ya. 500 KP çıkmış ya. Böyle olamaz ya. Abi yok, bu yanlış ya. Nasıl ya? Bir dakika. Yok abi, aynen. 7'sinden mi ne 500 çıktı arkadaşlar. 2 3'ünden de 3000 şey çıktı arkadaşlar burada. Bunları bir kullanalım biz. Altınımız bayağı oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Yani arkadaşlar böyle çarınızı dizebilirsiniz. Ben bu videoyu nasıl yükleyeceğimi bilmiyorum ama lanet olsun. Video kesilmiş yarıda arkadaşlar. Şunları bir bakalım. Peru çıktı arkadaşlar. Peru çok iyi bildiğiniz üzere. Bakalım şuradan. Nalta. Silahlarımız bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim üzere burada böyle matbakırımız da çıktı arkadaşlar 15 günlük. Full moon çıktı 60 günlük arkadaşlar. Böyle 500 kafe. Arkadaşlar zaten siz çarınızı dizersiniz arkadaşlar. Bunu demek istedim arkadaşlar videonun devamı için. Arkadaşlar videonun devamı çekmemiş öbür videoda arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyelim. Bay bay. Bir de arkadaşlar şuradaki 1500 nakide sizlere hediye göndereceğim. Altta yorumlar kısmına adınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.